Mesela işte o senseyi şu sensörden de direkt başka bir hatırlama noktası da bu olsun. Sensör. İşte bir her tarafta artık akıllı binalar, her tarafta sensörler var değil mi? İşte uçaklarda, şunlarda, bunlarda. Her taraf sensörlerle dolu. Yani musluklarda bile ne var artık? Sensörler var. Elinizi yaklaştırıyorsunuz, sensör algılıyor, ona göre açıyor, kapanıyor. Sensör ne yapıyor? Algılıyor, hissediyor. Hem algılıyor hem hissediyor. Algılama, düşünme ve hissetme söz konusu. Sensör. Sensual, sensual. Şimdi nerede sense görürseniz ne anlayacaksınız demiştim size. Nerede sense gördün? Anında orada bir hissetmeyle, düşünmeyle alakalı bir anlam var. U al. U al sıfat yapan bir ek. Dolayısıyla ne anlama gelir bu? Sense, hissetme ve düşünme anlamına geliyorsa, bu da sıfat yapıyorsa, bu ne anlama gelen bir sıfat olur? Duyusal, duygusal, ondan sonra işte bedensel, yani 5 tane duygu organımız var biliyorsunuz. Dokunmak da onlardan ne? Dokunmak onlardan bir tanesi. İşte duyusal, duygusal, bedensel, tensel, nefsi, şehvani, şehvetli, zevk düşkünü, nefsine düşkün anlamlarına gelen bir sıfat bu. Sense neydi? Düşünme ve hissetme. Hissetmek için hissetme iki türlü de biliyorsunuz. Bir duygusal manada hissetme söz konusudur. İşte duygusal, duygusal. Bir de herkes duygusal Mesela sevgi türleri ya da kişinin sevgisini göstermesi biliyorsunuz nedir? Farklı farklıdır. Bazıları hissetmeyle alakalıdır. Bazıları da direkt bedenselle alakalıdır. Bazıları direkt duygusaldan ziyade biraz bedensel açıdan bir etkileşim ister. O hissetmeyi yani duygusal sevme sevgiyle değil de "Aa, seni seviyorum" vesaire falan ya da ona sevgisini hissettirme yoluyla değil de bedensel olarak dokunma yoluyla, şehvani, şehvet yönüyle, dokunsal temas yoluyla o hissetmeyi ister. Dolayısıyla işte bu sensual iki tarafa da hitap ediyor. Hem duysal, duygusal hem de dokunma yoluyla. Bedensel, tensel, nefsi, şehvani, şehvetli, zevk düşkünü, nefsine düşkün. Devam ediyoruz. Söylediklerimi hep not alıyorsunuz bu arada arkadaşlar, unutmayın. Şimdi sense devam ediyor. Sense neydi? Hissetme, algılama ve düşünce ile alakalı bir anlam var. U al neydi u al? Mesela aynı Türkçedeki gibi kelime türetme. Şimdi mesela güven. Kelimenin aslı güven diyelim. Ben buna ilir korsam ne olur? Güven ilir yaparsam ne olur? Ben bunu sıfat yapmış olurum. Buna da başka bir ek daha koyarsam ne olur? Lik koyarsam güvenil, güven, güvenilir sıfat yaptım. Güvenilir lik. Liki koyarsam ne olur? Tekrar onu bir isim yapmış olur. İngilizce'de böyle. Sense ne anlama geliyor dedik? Hissetme, düşünce. Hissetme ve düşünme anlamına gelen bir kök bu. U al neydi? Sıfat yapan bir ek. Sensual neydi? Az önce yapmıştık. İşte duysal, duygusal, bedensel, şehvetli, zevk düşkünü vesaire. Bunun peşine iti gelecek olursak arkadaşlar. Iti isim yapan bir ektir. Tamam mı? Aynı Türkçedeki lik gibi. Lik ne yapar? İsim yapar. Bu iti de tabii birçok bu tip ekler var. Iti de onları teker teker not alın. Zaman geçtikçe hepsini öğrenmiş olacaksınız. Iti de ne yapar? İsim yapar dedik. Dolayısıyla ne anlama gelen bir kelime olmalı bu? Arkadaşlar, Sensual neydi? Duygusal, duyumsal, zevk düşkünü, şehvetli vesaireydi. Bu da aynı güven, güvenilir, güvenilirlik, lik. Bu da aynı işte. Duygusallık, duyarlılık. Nefse düşkün, nefse düşkünlük. Şehvetliydi. Li'yi kaldırırsan şehvet o bir kendisi zaten bir isim olmuştur.